Tüy dökücü krem kullanirken bunlara dikkat. Tüy dökücü kremler kullanılırken dikkat edilmesi gerekenler, geçici bir yöntemdir. En fazla üç dört gün sonunda tüyler yeniden çıkmaya başlar. Cilt problemleri yaşayan ya da cildinde açık yarası olan kişiler tüy dökücü krem ya da spreylerinden kullanmamalıdır. Tüy dökücü kremlerin kullanma talimatlarına muhakkak uyulmalıdır. Krem cilt yüzeyinde uzun süre tutulmamalıdır. Hassas bölgelere kullanırken daha dikkatli davranılmalıdır.